Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere evde bulunan iplerinizden değerlendirerek yapabileceğiniz güzel bir sunum peçetesini e, beraberce örerek paylaşmak istedim. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Kahve altlığı olarak veyahut da sufle olarak birçok e, masa örtüsü gibi daha da büyüterek değerlendirebileceğiniz e, güzel bir peçete modeli. Yapımı da kolay. İstediğiniz süslemelerle de farklı şekillerde üstünde çalışmalarda yapabilirsiniz. Ben evde bulunan iplerimden, e, simli yünlerden de katarak değerlendirerek yapmak istedim. Birlikte yapımına geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle evde olan iplerimizden değerlendirerek yapmış olduğumuz küçük sunum peçeteleri ister kahve yanı olarak isterseniz daha büyüterek büyük peçete olarak da kullanabileceğiniz güzel bir modelin uygulamasını başlayacağız. Ben lif iplerinden evde olan ipleri değerlendirerek yapıyorum. Sizler istediğiniz ipten kullanabilirsiniz. Bu modelimizde yanına bir de simli iplerden, yün olan iplerden ekleyerek yapmak istedim. Bunlar tamamen tercihinize kalmış arkadaşlar. Birçok tuhafiyelerde bulunan örgülere katarak veya sade olarak da yapabileceğiniz simli iplerimizden. Lif iplerimiz iki kat oluyor arkadaşlar. Kalan ipleri ben yumak halinde bu şekilde bırakmıştım. Burada sihirli ilmek dediğimiz ilmeğimizi yaparak başlayacağız. Yapımı çok kolay. Birçok motiflerde de bunu e, örgülerde kullanabilirsiniz. Bir miktar ipimden ayırıyorum. Bu şekilde parmağımıza sararak e, başlayacağız. Kullanmış olduğum tığ iki buçuk numara arkadaşlar. Rengi koyu olduğu için belli olmuyor. Fazla numaramız iki buçuk numara. Siz kullandığınız ipe göre kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Aradan ipimizi alarak burada bir, iki, üç zincir çekiyoruz. İster parmağınızdan çıkartmadan, isterseniz çıkartarak içerisine on iki ikili biraz da uzunca çekerek yapıyorum arkadaşlar. Trabzan yaparak dolduralım. üç, dört, on iki trabzan doldurarak içinde ipimizi, bırakmış olduğumuz ipimizi çekiyoruz. Açılmaması için aradan geçirerek burada düğüm yapıp keselim ipimizi. İlk başlamış olduğumuz trabzanımızın başına batıp kaydırma tekniğiyle bu şekilde birleştirdik. Birleştirme yerinde pul denk geldiği için biraz sıkıştırması daha zor olabilir bazen. iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı yere bir kere daha ikili trabzan yapıyoruz. Trabzanlarınızı üçlü olarak da çıkartabilirsiniz çok kısaysa. on iki olan trabzanımız her birinin tepesine iki kere battığımızda yirmi dört olarak devam ediyoruz. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Burada aynı şekilde biraz sırada yapmış olduğumuz gibi ipimizi kaydırma tekniğiyle birleştirdik. üç zincir çekiyoruz. Dibine bir kere batıyoruz. Bu sırada arkadaşlar ilk başlamış olduğumuz sırada sihirli ilmeğin üzerine on iki kere batmıştık. Bir üst sırada on ikinin her birinin trabzan tepesine ikişer kere battık. Bir üst sırada birine ikili batıyoruz, iki kere, birinde tek olarak batıyoruz. Bu başlangıcında iki kere oldu. Yanındakine bir kere, bir tek, bir çift şeklinde bu sıramızda tamamlayacağız. Birinde aynı yere iki kere batıyoruz. Diğerinde tek olarak batıyoruz.
Bu sırayı da tamamlayalım. Yanındaki trabzanın birine tek batmıştık. Bir yanındakine aynı yere iki kere batıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Her sırada bir trabzan e, arasına ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir yanındakini çiftle batıyoruz. Burada üç zincir çekip dibine battık. Biraz sırasında bir trabzan yapıp yanındakine çift olarak batıyorduk. Burada iki trabzan yapıyoruz. Her bir trabzan üzerine, her birinin tepesine iki kere değil de tek tek iki trabzan yapıp üçüncüye aynı yere iki kere trabzan yapıyoruz. Bunu her sırada bir üst sırada üç ara koyarak dördüncüde bir üst sırada büyüttükçe arkadaşlar aradaki trabzan sayılarımız da artacaktır. Bir ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Üçüncüye aynı yere çift olarak batıyoruz. Bu sırayı da bir çift iki tek olarak yaparak tamamlayalım. Birleşme yerinde e, tekli olarak gelecek arkadaşlar trabzanımız yanındaki çifte denk geldiği için ekliyoruz. İki trabzan, üçüncüye çift olarak batmıştık. Bir tepesine aynı şekilde dibine batıyoruz. Üç, tepesine üç zincir çekip yanındakine battık. Aynı dibine batıp bir yanındakine tek batıyoruz. Bir çift, bir tekli en ikinci sıradaki, üçüncü sıradaki iki tek, bir çift, üçteki üç tek, bir çifti. Burada da arkadaşlar Tekrar bakın ortadan sayalım. Burası her birinin tepesine batıyorduk. Bir üstte her bir trabzan tepesine çiftli battık. Onun üstünde bir tek bir çift olarak battık. Bir üstünde de iki tek bir çift. Yani iki trabzan yaptık. Üçüncü de aynı yere iki kere battık. Burada da çift olarak battık. Yanına ikinci, üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. Bir yanına iki kere batarak üç tek bir çift şeklinde bu sırayı da tamamlıyoruz. üç tek bir yanına iki kere batarak dördüncü trabzanımızda çift olarak batıyoruz. Bir, ikincisini her birinin tepesine bir kere batıyoruz. Üçüncüsünü aynı şekilde, bazen pullar takılma yapabiliyor arkadaşlar. Dördüncü de aynı yere çift olarak batıyoruz. Bu sırayı da tamamlayalım. üç tek bir çift şeklinde bitiriyoruz. Bakın artırma yerlerine baktığımızda alttan yukarı aynı hizada denk gelecektir. Eğer sayılarını aynı şekilde uygularsak.
Arkadaşlar ben bunu çok fazla büyütmek istemedim. İstediğiniz kadar büyüterek yapabilirsiniz aynı şekilde. Bakın daha önceden çalışmış olduğum modelimiz var. Burası, bu daha biraz daha büyük. Bunu istediğiniz boyutta büyütebilirsiniz. Burada ortasında aynı şekilde başlamış olduğumuz gibi on iki trabzandan başlıyoruz. Bunu biraz daha kalın tığ kullanmıştım. Sizler bunun tercihinize kalmış arkadaşlar. Üzerine her birinin ikinci sırada sihirli ilmekten sonraki on iki trabzanımızdan sonraki sırada çiftli olarak battık. Bir tek bir çift olarak battık. Bir sonraki sırada iki tek trabzan, üçüncüye çift battık aynı yere. Bir üstte üç kere trabzan yapıp dördüncüye çiftli battık. Bir sonrakinde dört trabzan yapıp bakın bir, iki, üç, dört trabzan yapıp beşliye çiftli battık. Baktığınızda yerleri belli olacaktır arkadaşlar çiftli batılan. Bir üstte de beş trabzan yapıp iki, dört, beş trabzan yapıp bir yanındakine batarak bir sonraki sıralarda altı trabzan yapıp daha büyütebildiğiniz kadar istediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Eğer toplama yapıyorsa aralarda da birkaç tane trabzan yaparak yapabilirsiniz ama toplama yapmayacaktır. Daha önceden de paylaşmıştım kanalımızda. Runner olarak büyük olarak çalışabilirsiniz veya sufle olarak, servis peçetesi olarak biraz daha küçülterek kahve altlığı istediğiniz boyutlarda büyüterek yapabilirsiniz. Evde olan iplerinizde ister pul katarak, pullu ip katarak veya sade olarak da istediğiniz yünlerden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu diğerinden biraz daha küçük çalıştım. Dediğimiz gibi bunları servis olarak, bunda da kahve altlığı veyahut da farklı çay altlığı olarak da servis yapabilirsiniz. Bu sırada büyütmeyeceğim için buradaki bağlamış olduğum lif ipimi sizler dediğimiz gibi istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Buradan keserek çıkartmış oluyorum. Kenar oyasını istediğiniz büyüklükte çoğaltabilirsiniz.
Pullu olan ipimden oyasını yaparak devam edeceğim. Bunda üç sıra olarak uygulamıştım. Diğerinde iki sıra olarak. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Buradan ipimizi ayıralım. beş zincir çekip arada bir e, trabzan bırakıp ikincisine batıyorum. Eğer sıkı veya e, bol çekiyorsanız sayılarını eksiltip artırabilirsiniz. dört, beş zincir çekip bir yanındakine batıyorum. Farklı oyalar da çalışabilirsiniz. Bu sırayı da tamamlayarak burada iki zincir çekip diğerinin tepesine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zincir çekip dördüncü zincirimize batalım. bir, iki, üç, dört zincir çekip aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip tekrar aynı yere batıyoruz. İsterseniz bunu birkaç sıra yapıp daha sonra en üstüne bu sonuncu sıra yapabilirsiniz. Bakın bir, iki,
Etrafının oyasını yaparak tamamlıyoruz. İstediğiniz sıralarda büyüterek en üstte oyayı yapabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımıza ilk defa geliyorsanız abone olarak desteklerseniz memnun olurum. Teşekkür ediyorum.